Halil Türkkan benim için bu bende çok güzel bir iz bıraktı. Hala da dua ediyorum. Evladım illallah çektiren öğrencimiz böyleyse diğerlerinin halini de düşünemiyorum. Mutlaka sizi bekleyen çok güzel insanlar olacak. Niye dedim, hayırdır? Beni dedi Kur'an-ı Kerim'den bırakmıştınız da onun için dedi.
Mehmet Tuncel deyince aklıma hep şey gelir.
Götüren de İmam Hatipli, götürülen de İmam Hatipli.